Merhaba sevgili öğrenciler. Bugünkü dersimizde Avrupa'da devletlerdeki toprak sistemi ile Türk İslam devletlerindeki toprak sistemi arasındaki farklardan bahsedeceğim. Avrupalı devletlerde bildiğiniz gibi Orta Çağ'da yani daha sanayi inkılabı gerçekleşmeden önce toprak feodalite dediğimiz bir sistemde yani surlar içerisinde çevrilmiş halk kaleler etrafında yaşayan bir halktan oluşuyordu ve soylular, toprak sahipleri vardı. Halkın çoğunluğu köleydi, hiçbir hakları yoktu. Toprakla çalışırlar, sadece karın tokluğuna çalışırlar. Soylular onlara ne kadar yiyecek verirse tek hakları bunlardı. Köleler alınıp satılıyordu gibi. Ve feodalite yani derebeylik dediğimiz sistem Orta Çağ'ın temel yaşam şekliydi. Bizde ise yani Türk İslam devletlerinde ise kölelik biliyorsunuz hiçbir zaman olmadı. Toprak ağaları vardı fakat topraktan insanlar tımar sistemi, ikta sistemi sayesinde geçinirler. Devlete vergi verirlerdi. Bizde hiçbir zaman Avrupa'daki gibi ağalık sistemi çok fazla olmamıştır. Avrupa'daki bu sistem öncelikle Fatih'in İstanbul'u fethettikten sonra surların yıkılabileceğini anlayan Avrupalı devletler sanayi inkılabıyla, aydınlanma çağı ile, Fransız İhtilali ile bu durumdan kurtulmak için okuyup, aydınlanıp en sonunda sanayi inkılabını gerçekleştirdiler. Avrupa'da toprağa bağlı hayat sistemi Orta Çağ'daki gibi feodalite ondan sonra bitti. Toprakla yaşam bir nebze Avrupalı devletler sanayiye geçtikleri için toprak onların yaşamında birinci öncelikten ikinci, üçüncü sıraya düştü. Bizde ise günümüzde Türkiye Cumhuriyeti'nde toprakla ilgili kuruluşlarımızdan bahsedecek olursak ülkemizde yaklaşık tarım şu anda %20 civarında çalışan nüfusun %20'si tarımda çalışıyor. Bu tarımda çalışanlarla ilgili kuruluşlarımız GAP projesi, Türkiye Cumhuriyeti Ziraat Bankası, Devlet Su İşleri, Tarım ve Orman Bakanlığı, Türkiye Ziraat Odaları Birliği, Tarım Kredi Kooperatifleri gibi kuruluşlarımız ülkemizde tarıma destek veren kuruluşlarımız. Teşekkür ederim.